Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en güzel dönerini yapacağız arkadaşlar. Tavukları bakın buraya kattık, didikledik. Kaynattık ve didikledik. Biraz tuz kattık içine. Şimdi sarımsakları kavuruyoruz arkadaşlar. Döner için. Sonra döneri nasıl yapacağımızı göstereceğim. Kavuruyoruz. Kekik katacağız arkadaşlar içine. İsteğe göre katabilirsiniz. Ben bunun hepsini katacağım. Bir de kimyon katacaksınız. Bunlar olmazsa olmaz arkadaşlar. Tamam. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi karıştırıyoruz, kavuruyoruz. Daha sonra et tavukları katacağız. Bir de arkadaşlar salça katacağız. Salça. Bu tatlı biber salçası katıyorum arkadaşlar ben. Bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı kadar katıyoruz arkadaşlar. Bu buradan katacağım. Az olur çünkü bir çay. Şu kadar katıyoruz. Kapağını da kapatalım. Onu da kavuruyoruz arkadaşlar birlikte. Daha sonra dönerimizi katacağız. Eğer dönerimin yapımını bilmiyorsanız arkadaşlar başka bir videomda göstereceğim.
Değiştireyim mi? Yerini açayım.
Kavuruyoruz arkadaşlar.
Açayım mı İskender'i? Kızım beni biraz rahat bırak ha. Değiştireyim bunu istemiyorsan İskender'i açayım.
Şimdi arkadaşlar dönerimizi katıyoruz.
Tamam tamam.
Biraz daha kısıyoruz arkadaşlar. Çok açık. Şimdi bunu da karıştırıyoruz dönerle birlikte. Çok az oldu. Orta ateşte kızartıyoruz arkadaşlar. Orta ateş en iyisi. Biraz daha. Büyük tava olduğu için.
Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar bir 10-15 dakika kalsın. Sonra yufkalarımızı çıkaracağız.
Evet arkadaşlar, yaptıklarımızı şöyle yaptıktan sonra geliyoruz.
Şimdi yufkalarımıza gidiyoruz. Bunu kızarttık, kavurduk, karıştırdık. Şimdi yufkalarımıza katıyoruz dönerimizi. İsteğe bağlı arkadaşlar döneri katmak. Siz kadar katabilirsiniz. Şöyle. Bir tane şöyle azıcık daha. Yeter. Evet arkadaşlar, kattık. Siz arkadaşlar içine her şeyi katabilirsiniz. Ben domates turşu falan katacağım ilkine. İki tane yapacağım. Şöyle domates katıyorum. Bunu da şöyle katayım. Kattık arkadaşlar domateslerimizi. Turşularımızı da katıyoruz. Turşularımızı dörde böldük. Kornişon turşusu. Siz farklı turşu da katabilirsiniz. İsteğe bağlı bu da. Bir tane daha katayım. Böyle arkadaşlar kattık. Son olarak soğanımızı katıyoruz. Şöyle soğan. Dünyanın en güzel döneri arkadaşlar. Şöyle soğanlarımızı kattık arkadaşlar. Şimdi saracağız. Saracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıp geliyoruz. Sardık. Evet, şimdi kızartacağız arkadaşlar bunu. Şöyle yufkayla yaptık bunu. Kızartalım. Arkadaşlar unutmuşum. Bunu da yapacaktık. Bunu da yapalım. Dönerimizi şöyle katıyoruz şuraya. Yapıyoruz. Bunun içine de arkadaşlar turşu katacağız bir de. Salatayla turşu. Böyle katıyoruz. Yani bir dakika arkadaşlar. Döner var. Dönere katalım. Biraz böyle yanaştırayım. Döneri de katıyoruz. Boyunu ölçüyorum da arkadaşlar tencere.
Şöyle. Bu iyidir arkadaşlar. Şimdi şeyimizi katıyoruz. Evet, salatamızı. Şöyle bunu bir tane daha kattık. Bu az oldu. Biraz daha. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi son olarak turşu katıyoruz. Turşularımızı kattık. Domates katmıyoruz buna. Katmayacağım. Bunu da sarıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bir dürümümüz oldu.
Şimdi tavamızın içine şöyle azıcık, böyle çok azıcık yağ kattık.
Biraz kısa oldu ama olsun. Kızartmaya geçelim.
Orta ateşte yapıyoruz. Biz diğer bir sürü yaptık arkadaşlar şöyle. Ben o yaptıklarımı kızartacağım. Alıyoruz bunları, kızartıyoruz bildiğiniz. Bildiğiniz kızartma gibi. Şöyle. Diğerini katıyorum. Sırada ne var? Sırada var.
Boyuna göre arkadaşlar. Şu an kızarıyor. Çok güzel bir arkadaşlar. Ateşi kapatıyoruz arkadaşlar. Kızartma. Tahtamızın üstüne alacağız onları. Alalım. Diğerini de katıyoruz. Şimdi arkadaşlar ikisini de böleceğim. İlk şu öndekini böleyim. Öndeki çok iyi kızarmış çünkü. Şöyle bıçak alıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Kızarmış şekli. Sizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Dünyanın en güzel dönerini yapmış oldum.
Diğerini de kesiyoruz.
Bakın bunlar benim yaptıklarım. Çok güzel bir döner arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar ketçap mayonezle de yiyebilirsiniz. Şöyle ketçap mayonezi. Ve ev yapımı ayran yaptık biz. Ayran da katarsınız. Afiyet olsun.